Son bir aydır dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs, Covid-19'la ilgili bir salgınla birlikte devletimiz ve milletimiz işbirliğiyle, el birliğiyle mücadele ediyor. İlimizde gerekli önlemleri ve tedbirleri aldık ve Allah'a şükürler olsun iyi bir noktadayız. Sürecin başladığı andan itibaren biz Sivas Belediyesi olarak Ticaret Odası Başkanım, Esnaf Odası Başkanımız ve ilgili oda ve borsalarla birlikte öncelikle esnafımıza ve milletimiz, hemşerilerimize yönelik tedbirleri aldık. Neler yapabiliriz? Bunun belediyemiz bünyesinde kurduğumuz bir kriz masası veya kurul bünyesinde tartışarak, değerlendirerek gerekli tedbirleri aldık. Genelge kapsamında iş yerleri kapatılan kahveciler, kıraathane, çay ocakları, internet kafeler, pazarlarda sebze meyve satışı dışında pazar açan diğer pazar esnafımız, tuhafiyecimiz, züccaciyemiz gibi. Yine şoförler odasına kayıtlı servis şoförlerimiz, lokantacılar odasına kayıtlı olup da genelge kapsamında işlerini kapatan lokantalarımız ve berberler ve kuaförlere yönelik böyle bir paketi inşallah Ramazan'ın ilk haftasında biner lira olmak üzere bir nakdi yardım düşünüyoruz. Bugünler gelip geçecek ve inşallah biz devlet ve millet olarak bu süreçten güçlü olarak çıkacağız. Bu süreçte asıl olan belediye olarak esnafımızın yanında olduğumuzu, esnafımızın zor duruma düştüğü zaman destekleyeceğimizi göstermek adına böyle bir karar aldık. Sürecin gidişatına göre inşallah uzamayacak, en kısa zamanda bitecek ama eğer sürecin uzama ihtimali olursa biz bu kararımızda sürecin uzadığı sürece devam ettireceğimizi çok değerli oda başkanlarımızın ve basınımızın huzurunda hemşerilerimize deklar ediyoruz. Bundan sonra da inşallah bu desteklerimiz farklı şekilde devam edecek. Hükümetimiz zaten Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı aracılığıyla bugüne kadar ilk fazda 6.000 merkez için söylüyorum. İkinci fazda yaklaşık 9.000 kişiye aylık biner TL ödeme yaptı. Genelge kapsamında iş yerleri kapatılan tüm esnafımıza vereceğiz. Hiçbir ayrım yok. Müracaatları esnafımız, belediyemiz Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne veya kayıtlı oldukları odalara da yapabilecekler. Niyetimiz her müracaat eden esnafımızı bu destekten faydalandırmak.